Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz bugün bunu yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Biz oyun aldık. Yeni oyun. Bunu deneyeceğiz şimdi bakalım. İlk, ilk defa oynayacağız.
Gene bunu başladık.
Bugün. Kartları çıkaralım.
Anne babam oynamak istemiyor.
İçinde, içinde kartlar var.
Mesela alsam.
Şunları çıkaramadım yine. Çıkarır mısın? Evet, öyle olmaz ki. Tamam. Bunları yerine koyalım. Herkese birer tane, birer renk bardak.
Ben oynamayacağım.
Neden?
İşte.
Benim kırmızım yok. Bir tane daha kırmızı alayım. Biz o zaman Mina.
Yani o zaman sana buna vereyim ama oynayacağım.
Biz o zaman Mina'ya karşı oynayalım. Bakalım kim daha fazla kazanacak.
Yani ben, ben bunu kaybetmeyeceğim. Burada oynayacağım, seni etmeyeceğim sizi.
Tamam. Şimdi ben ilk kartımı açıyorum. İlk kart bu. Şimdi bu karta göre bardakları koymamız gerekiyor.
Mavi, mavi, kırmızı, sarı.
Mavi. Kim önce biterse kim önce biterse zile basıyor, kartı alıyor. Böyle.
Şimdi ben çekiyorum arkadaşlar. Bana bu çıktı. Hadi yapalım.
Ne bu? Bir dakika. Sen önce başladın ya. Bu kart böyle. Siyah. Bitti mi? Mina bekleyin. Siyah korktu. Bir tane şimdi ben açayım hadi. Böyle.
Bu da ortasına bir şey yazdım.
Şapkalı. Şimdi kırmızı şapka, yeşil gözlük, sarı şapka, mavi şapka, siyah gözlük. İyi.
<laughs>
Asel böyle.
Anahtarlık.
Anahtarlık. Rengine göre böyle dizmemiz gerekiyor. Siyah anahtar, sarı anahtar, kırmızı anahtar, yeşil anahtar, mavi anahtar. Siyah. Bakalım bir kontrol. Siyah, sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Tamam.
Ben maviden başladım.
Sen kazandın. Al onu. Şimdi bu. Oo. Bunda üstleri de siyah ama siyah olmasının bir anlamı yok galiba. Böyle.
Yay! Patlayacağım.
Kırmızı. Bir dakika, benim bu buraya geliyor, bu buraya.
Üzüm, muz, elma,
Benim de muz. Bitti. Tamam. Sen aldın.
A, üç.
Şöyle. Anladın mı nasıl olacağını?
Hı.
Sarı. Ondan sonra bunları koyacağım böyle üst üste. En son kırmızı.
Sarı,
Hangisini ben bile bilmiyorum.
mavi,
Ding.
siyah, <laughs>
Bu oyunda hızlı olmak çok önemli. Hız önemli. Hızlı hızlı hemen koyman gerekiyor rakibinden önce. Hemen zile basman gerekiyor. Dikkat istiyor. Hem dikkat hem aslında bu altı yaş ve üstü için arkadaşlar.
kırmızı,
Bu oyun. Asel bırak.
kırmızı, mavi, sarı, yeşil, siyah.
Evet. Sen oynamayacak mısın Asel?
Hı hı.
Neden?
İşte.
Şimdi böyle. Oo. Sana da çevireyim şöyle.
Çok, çok güzel.
Hangisi güzel?
Ben de yapacağım.
Ayak, ayak nasıl?
Şöyle.
Kırmızı,
Kırmızı.
yeşil, siyah.
Yeşil, siyah. Hayır. Maviyi yerleştirmedim.
Hmm.
Mavi sarının altına geliyor. Ben basıyorum.
<laughs> Sen de üç tane, ben de üç tane.
Şimdi, şimdi sen aç. Benim dört kartım var.
İkisi.
Mavi,
Baykuş.
kırmızı, yeşil, siyah, sarı.
Evet. Bakayım. Mavi, kırmızı, yeşil, siyah, sarı. Tamam.
Bak.
Tren, yeşil,
Nasıl oldu? İçinde birisi var ki.
Evet.
yeşil, sarı,
Kırmızı.
Anne yazmaya bakalım.
Şöyle olur herhalde.
mavi, siyah, kırmızı.
Kimi?
Ben de bitmiştim ama kontrol etmek istedim. Hemen basmadım. Tamam. Sen al o zaman. Şimdi.
Ben, ben açacaktım.
Ha. Tamam, ben açtım artık. Aynı zaten. Sırayla açılıyor. Ha.
Mavi, siyah, yeşil, <laughs> sarı.
Hızlı olman gerekiyor. Bu kartı senin önüne açalım o zaman Mina. Böyle tamam.
Tamam, başka ne oldu şimdi yanımda?
Tamam. Kolay.
Kolay mı? Yeşil şunun önüne bu geliyor. Böyle.
Baba da
Resimdeki gibi yapman gerekiyor.
Çık.
Sarı. Mavi.
<laughs>
Öyle değil ama bak işte böyle önünde duruyor bunlar. Öyle yapmayacaksın. Yanlış yapıyordun zaten. Hadi. Bir daha.
Çok kolay. Yeşil.
Ama hızlı, hızlı olman gerekiyor ama.
Yeş. Kırmızı. Yeşil. Sarı.
Bastım.
<laughs>
Yavaş yapıyorsun Mina. Oo, bu zor herhalde. Bunu yapabilirim.
Zor değil. Sarı. Sarı, mavi, yeşil.
Mavi, yeşil, ay kırmızı. Bu nasıl duracak? Böyle mi? Yanlarına böyle mi koyacağız? Ben şöyle aktarmaya çalıştım ama durmuyor. <laughs> Tamam, sen sen kazandın, tamam. Durmuyor öyle.
Şimdi ben açıyorum.
Kartal. Bir kelebek.
Aa, kelebek.
Bunu ha tamam. Böyle siyah ortaya.
Sen yanlışlıkla iki açmışsın.
Yeşil. Mavi.
Siyah, yeşil. <laughs>
Kazandım.
Hayır, daha bitmedi ama. Benim de oldu.
Hadi ben açtım kart. Hızlı olman gerekiyor.
Tamam. Mavi, sarı, siyah, kırmızı, yeşil.
Yeşil. Aslında senin Asel'le oynaman gerekiyor ama Asel istemiyor. Asel oynamak istemiyor. Asel siyahın nerede? Şimdi ben senin için hızlı oluyor biraz galiba.
Çok kolay.
Sen de yavaş yaptığın için
Yeşil,
yeşil, siyah, mavi, kırmızı, sarı.
siyah,
E bittim ben.
mavi,
Şimdi bassam haksızlık olur mu?
kırmızı,
Bastım. Ben önce bastım.
Puzzle. Çok kolay. Sarı, siyah,
Siyah,
kırmızı,
kırmızı, mavi, yeşil.
mavi, yeşil.
Çok ses çıkıyor ama.
Zilim.
İyi.
Zilim bayağı sesi çıkıyor değil mi? Ha, bu da kolay.
Mavi.
Bunu sen yapabileceğin...
Siyah.
Bunu sen yapamazsın bence. Hayır, bitmedi. Üstünde kediler var.
Hı?
Taram.
<laughs>
Yaptım. Böyle olacak.
Ay olmadı. Kediler durmuyor.
Şimdi.
Bak başka bir şeyler de yapabilirsiniz.
Hadi tut.
Aslında güzel oyun da hızlı davranman gerekiyor.
Böyle de yapabiliyorsunuz.
Çok kolay.
Bak böyle de yapabiliyorsunuz. Bak anne böyle de yapabiliyorsunuz.
Bir dakika sen.
Böyle de yapabiliyorsunuz.
Sen, aa, buna böyle üst üste olması gerekiyor galiba. Yine bittim ben yani. Ne yapayım şimdi, basayım mı? Ben sorarken sen bastın. Hadi gel Asel, sen de oyna bir kere. Bayraklar.
Bayraklar çok kolay. Sarı, yeşil, kırmızı, siyah, mavi. <laughs>
Aynı anda bastık ama sen önce bir...
Ice.
E bunu bozmamıza gerek yok. Aynısı zaten. Renkler.
Hayır.
Tabii.
Bak, bu önce olması lazım.
Merhaba başım.
Tamam.
Benimki aynı ama.
E benimki de aynı.
Ay, bak.
E bunu o zaman sonra yapalım.
Sen
Çünkü aynı. Hiç değiştirmeden. Aynı şekil geldi.
No, beni kımarmayın.
çok kolay. İşte şeyleri.
Bir dakika. Ben kartları düzeltirken sen...
Ben bu.
Şimdi buraya... E... Ah. Aslında kolaydı ama.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. Al onu. Oo, bu zor ama bunu yapamazsın bence.
Yapabilirim. Top.
Topun üstünde fil var.
Fil.
Bu topun üstünde de fil var. Sarı fil.
Siyah.
Önüne de siyah bir aslan var. Ben yaptım.
<laughs> Ben de yapmıştım. <laughs>
Şimdi bu ne? Bunlar neymiş? Tencere.
Tencere. Çok kolay. Mavi.
Bir dakika. Yeşilin üstünde
Mavi. Yeşil.
mavi böyle olacak galiba arkadaşlar.
Bunu da harcım. Evet, bu da harcım.
Bu da bunun üstünden. Ya öyle de olur. Ben böyle olur.
Bak böyle de çık çık çık.
Evet. Haklısın. Ben biraz zora kaçtım galiba. Böyle şey yapmaya çalıştım.
Kule gibi.
Ne gibi?
Kule.
Anne, uzan tavsiye, anne tavsiyelerden yapalım mı oğlum bir de?
Aa, çok kolay.
Ola şiş yapmasın oğlum.
Yeşil şemsiye.
Ola
Mavi.
Bence böyle. Şimdi tam bilmediğimiz için. Aa, ben, benimki doğru bence. Bence benimki doğru. Seninki çünkü tam benzemiyor bence. Benimki baksana yan yana hepsi. Senin sandalye burada, şemsiye burada, bu ortada, uzakta kalıyor. Ben kazandım bence bunu.
<laughs>
Kalemler.
Kalemler çok kolay.
Bittim. Çok hızlı olman gerekiyor Mina.
Hızlı yapmak istemiyorum.
Ama hızlı yapmazsan bitemezsin.
Tamam.
Tamam. Kırmızı araba, mavi araba, sarı araba, yeşil araba, siyah araba.
Yeşil araba, siyah araba. Ben hızlı yaptım.
Ne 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 ne.
Asel sinirlendi.
Açtım.
Hadi şimdi siyah, siyah küp, sarı küp, mavi, yeşil,
Aç çok kolay. Siyah, sarı, mavi.
Ben yaptım.
kırmızı. Ben bittim.
Ben yaptım.
<laughs> Asel
Ben istiyorum onu.
Ben basacağım. Aa.
Ben istiyorum onu.
Sen de basabilirsin Asel. Hep, değil mi anne?
Hadi.
Çektim.
Hı.
Fırçalar çok kolay.
Fırça. Bittim. Aa, ben önce bastım.
Ben de yapmıştım aynısını.
Senin baksana kırmızı fırçan neredeydi?
<laughs>
Şimdi arabalar.
Arabalar çok kolay.
Kırmızı araba. Bir dakika. İşte benim tersime geldiği için
Yukarı. Yukarı.
yok. Ben bu tersime geldiği için tam göremedim.
Mama, Mina'dan önce başladın anne.
Basamadım. Böyle doğru mu acaba? Tamam, sen aldın. Ben doğru mu diye düşündüm. Acaba böyle mi? Öbür türlü mü?
Bak benim, benimki de aynı.
Evet.
Ya ben?
Lambalar çok kolay.
Bak anne, içinde birisi var gibi.
Trafik lambası.
Bu cami oldu.
Siyah,
Anne ben cami yaptım.
yeşil, sarı, kırmızı, mavi.
Anne ben cami yaptım.
İşte böyle.
Anne.
Mavi değil.
Aa, bitti. Tabii mavi. Sen ben kazandım.
Hı? Hayır, bu da buradaydı.
Sen yanlış yaptın. Hayır. Önce siyahla başlaman gerekiyor.
Ben siyah ya, siyahla başlamak istemedim.
Düşeceksin.
Bu oyunumuz da böyle arkadaşlar. Aslında güzel değil mi? Çocuklara göre güzel ama bize göre bir tık yavaşsın.
Yavaşsın. Bunu yapamadın zaten.
Niye?
Bilmiyorum ki bu böyle yan yana. Yani sanki olmadı gibi.
Miyav.
Bu buraya gelecek sanki. Şöyle. Ha, böyle olacak.
Sen yapmıyorsun başka. Ah, bunu yapabilirsin. Yapabiliriz.
Hadi bunu nasıl yapalım son.
Hayır, hepsi bitsin.
Siyah. Hepsi çok kızım.
Sarı.
İki tane daha yapalım, tamam hadi. Kır. Aa, ben konuşuyordum. Haksızlık ama neyse. Hadi dondurmalar yine geldi karşımıza çıktı.
Haksızlık.
Sarı, yeşil, kırmızı, siyah, mavi.
Sarı.
Bastım. Acımadım. Bir tane daha. Son. Mavi,
Mavi.
yeşil, siyah, kırmızı, sarı.
Yeşil. Siyah.
Ay. Sarı.
Sarı.
Bastım.
Ha.
Bitti. Bitti arkadaşlar.
Aa.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu oyunumuz da böyle aslında güzel. Değil mi?
Hı hı.
Fena değil ama bunu aslında şeyli yapacaksın ya. Cezalı oynayacağım bu oyunu. Kaybedene ceza.
Bunu kaybettin. Kar kazandın.
Bir dahaki
Görüşürüz.
Ben buranın
Görüşürüz.
bir dahaki videoda görüşürüz.
oynayacağım.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Ya.